Selam arkadaşlar. İsmim Ayda. 17 yaşındayım. Maalesef bir süredir ailemle görüşmüyorum. Beni aradıklarında telefonlarını açmıyorum. Bunun nedenini birazdan anlatacağım. Sizden ricam hikayemi öğrendikten sonra düşüncenizi paylaşmanız. Sizce kim haklı? Ben mi yoksa onlar mı? Annemle babam üniversiteye başladıkları yıl flört etmeye başlamışlar. Annem sürpriz bir şekilde hamile kalmış. Ailelerinin baskısı sonucunda genç yaşta evlenmişler. Bir süre sonra ben doğmuşum. İkisi de henüz öğrenci olduğu için doğal olarak bana bakacak ne zamanları ne de maddi imkanları varmış. Annemin annesi ve babası benim bakımımı üstlenebileceklerini söylemişler. Ancak o günlerde yaşadıkları yer ülkenin diğer ucundaymış. Bunu bahane eden ebeveynlerim beni hiç görmeye gelmemişler. Bu yüzden de büyük anneme anne, büyük babama baba demeye başlamışım. Annemle babamı ilk kez 6 yaşındayken gördüm. Geleceklerini öğrenince heyecandan uyuyamamıştım. O zamana kadar sadece telefonla konuşuyorduk. Onları çok merak ediyordum. Acaba annemin saçları uzun muydu yoksa kısa mı? Babamın gözlükleri var mıydı? Bundan sonra onlara mı anne baba diyecektim? Aklımda böyle çocukça bir sürü soruyla sabaha zor ettim. Onları gördüğüm anı çok net hatırlıyorum. Annem hemen bana sarılmıştı. Babamsa kocaman olmuşsun diyerek yalnızca saçlarımı okşamıştı. Giderken beni de götüreceklerini, artık onlarla birlikte yaşayacağımı sanıyordum. Fakat öyle bir niyetleri yokmuş. Büyük anneme, Ayda sizin yanınızda çok mutlu. Biz bir süre daha çalışıp durumumuzu toparlayalım. Sonra ilk fırsatta onu yanımıza alacağız demişler. Ancak o fırsat nedense bir türlü oluşmadı. Aradan 4 yıl geçti. Artık onlardan yana umudumu kesmiştim. Bir gece maalesef ani bir şekilde büyük annemi kaybettik. Annemle babam geldiler. Cenazeden sonra büyük babamı huzur evine yerleştirdiler. Beni de mecburen yanlarına aldılar. Bir süre sonra bunca yıldır neden beni istemediklerini anladım. Aramızda biyolojik bağ vardı ama benimle hiç zaman geçirmedikleri için duygusal bağımız yoktu. O yüzden de ne ben onlara ne de onlar bana yakınlık hissediyordu. Aynı evde yaşıyorduk ama birbirimize yabancıydık. Benimle neredeyse hiç sohbet etmiyorlardı. Çok geçmeden kendimi sığıntı gibi hissetmeye başladım. Onlara anne baba demekte bile zorlanıyordum çünkü içimden gelmiyordu. Bu şekilde 2 sene geçti. Hiç mutlu değildim. Büyük annemi ve büyük babamı çok özlüyordum. Bir gün tesadüfen annemin karnının dikkat çekecek kadar büyük olduğunu fark ettim. Annem göbeğine şaşkın gözlerle baktığımı görünce yakında bir kardeşin olacak dedi. Bunu öğrenince çok bozuldum. İnanabiliyor musunuz? Annem hamile olduğunu dahi bana söylememişti. O evde hiç umursanmadığımı bir kere daha anlamıştım.
Kardeşim Enes doğduğunda her şey daha da kötüleşti. Çünkü onların aslında ne kadar sevecen ebeveynler olduklarını gördüm. Annem tüm zamanını kardeşime verebilmek için işten ayrıldı. Babam akşamları eve çok yorgun gelmesine rağmen saatlerce Enes'le oynuyordu ve bundan çok keyif aldığını görebiliyordum. Hafta sonları onu gezdirmek için sabah evden çıkıyorlar, akşam dönüyorlardı. Beni elbette yanlarında götürmüyorlardı. Annem evden çıkarken bana Enes'in giysilerini çamaşır makinesine koydum. Onları yıka sonra da kurut. Babanın gömleklerini ütüle gibi işler veriyordu. Normalde hepsini seve seve yapardım. Ancak benimle sadece ev işleri için iletişim kurması beni çok üzüyordu. Neyse ki yalnız değildim. Sorunlarımı en azından en iyi arkadaşım Başak'la paylaşabiliyordum. Zaten o olmasa dayanamazdım. Evleri bize yakın olduğu için kendimi her kötü hissettiğimde onun yanına gidiyordum. Sürekli aynı şeyleri anlatmama rağmen beni her zaman ilgiyle dinliyordu. Ben ağlarken tek kelime etmeden saçımı okşuyordu ve bu da bana inanılmaz iyi geliyordu. O dönemde Başak bana müthiş bir iyilik yaptı. Ona bu konuda hala minnettarım. Babası dış işlerinde çalıştığı için başka bir ülkeye taşınmaları gerekiyordu. Fakat Başak onlarla gitmek istemedi. Ailesi ona yatılı bir okul ayarladı. Başak bana, sen de benimle yatılı okulda okumak ister misin diye sordu. Bu çok iyi bir fikir ama bizimkiler ne der bilmiyorum dedim. Aslında bir yandan da bu fikre balıklama atlayacaklarını tahmin ediyordum. Nitekim gerçekten de öyle oldu. Annemle babama söylediğimde birbirlerine baktılar. Bu habere çok sevinmişlerdi ama belli etmemeye çalıştılar. Babam, madem istiyorsun o halde tabii ki gidebilirsin dedi. Annem sadece başını salladı. Gülümsemesini güçlükle saklıyordu. Artık onları yeterince tanıdığım için bu tepkilerine hiç üzülmedim. Aksine onlardan kurtulduğum için sevinmiştim. Yatılı okul bir anda hayatımı değiştirdi. Okulumuz ormanın içindeydi. Artık çok huzurluydum. Başak'la uzun yürüyüşlere çıkıyorduk. O günlerde TikTok yeni yeni duyulmaya başlamıştı. Şu an olduğu gibi popüler değildi. Başak'la beraber bir kanal açtık. Ormanda yaptığımız gezintilerde sürekli yeni video çekip atıyorduk. Popüler olan hiçbir trendi kaçırmıyorduk. Takipçi kitlemiz giderek arttı. Tek bir sorun vardı. Okuldaki çoğu kişi TikTok'u duyduğunda bizi küçümsüyordu. Başak da maalesef bunları önemsiyordu. Bense bu tip şeylere ailemden alışkındım. Eskiden Başak beni teselli ederdi. Şimdi ben onu teselli ediyordum. Böylece video çekmeye devam ettik. TikTok popülerleştikçe biz de daha fazla insana ulaşmaya başladık. En güzeli ise bir süre sonra markalar TikTok'u ciddiye almaya başladı. Bize de işbirliği teklifleri geliyordu. Başlarda çok düşük ücretler verdiler. Zamanla fiyatlar arttı. Artık düzenli para kazanıyordum ve bu da bana inanılmaz özgüven veriyordu. Böylece kazandığım paralarla okulun bittiği zaman üniversiteye gidebilecektim.
Artık Başak'la birlikte ciddi ciddi TikTok fenomeni olmuştuk. Bir televizyon kanalından mesaj atıp haberimizi yapmak istediklerini söylediler. Okul izin verince kabul ettik. Haberde bizden TikTok'tan zengin olan liseliler diye bahsediyorlardı. Çünkü muhabir söyleşinin bir yerinde TikTok'tan ne kadar kazanıyorsunuz diye sormuştu. Başak da espri olsun diye buna cevap vermeyelim ama babalarımızdan çok çok daha fazla kazandığımız kesin demişti. Çekim esnasında gülüp geçmiştik. Ancak bu cümle daha sonra hayatımda çok önemli değişikliklere sebep oldu. Küçük bir kanalda yayınlanmasına rağmen babam haberi izlemiş. Yatılı okula geldiğimden bu yana annem sadece ayda bir kere her şey yolunda mı diye mesaj atıyordu. Ben de yolunda diye cevap yazıyordum. Aramızdaki iletişim bundan ibaretti. Babamsa hiç aramamıştı. Fakat televizyondaki haberi izler izlemez hemen beni aradı. Arkadaşının söylediği doğru mu? Bu TikTok'tan o kadar çok para kazanıyor musun diye sordu. Bir miktar kazanıyorum işte dedim. Beni para için aramasına sinirlenmiştim. Babam, ne kadar kazanıyorsun? Sen henüz 18 yaşında değilsin. O parayı bana vermen gerekir. Ben senin babanım dedi. Tabii dayanamadım. Param olduğunu öğrenince babam olduğun mu aklına geldi? Ben de bir zamanlar senin babam olduğunu düşünüyordum. Fakat aslında babam olmadığını sen bana öğrettin dedim ve telefonu yüzüne kapattım. Defalarca aradı ama açmadım. Sonra da annem aramaya başladı. Elbette ona da cevap veremedim. Bir sürü mesaj gönderdiler. Hiç utanmadan sürekli paradan bahsediyorlardı. Normalde onlara elimdeki paranın tamamını dahi gönderebilirdim. Ancak bu şekilde paramın peşine düşmelerine aşırı gıcık olmuştum ve onlara 5 kuruş bile vermemeye yemin ettim. Gece Başak'la birlikte internette araştırma yaptık. Okuduklarımıza göre eğer ailemle birlikte yaşasaydım, ebeveynlerim kazandığım tüm parayı elimden alma hakkına sahipmiş. Fakat aynı evde yaşamayınca o zaman karar hakimin takdirine kalıyormuş. Yani hakim ikna olursa anne ile baba çocuklarının parasına dokunamıyormuş. Ertesi gün babam okuluma gelmiş. Ancak onu bekleyen bir sürpriz vardı. Ben okulda değildim. Böyle bir şey yapabileceğini tahmin etmiştim. O yüzden Başak'la birlikte sabah erkenden kalkıp okuldan ayrıldık. Başak'ın babası bize bir avukat randevusu ayarlamıştı. Avukatın ofisine gittik. Her şeyi anlattım. O da bana, seni aslında büyük annenle büyük baban büyütmüş. Eğer yine büyük babanla yaşarsan annen ve baban sana dokunamaz. Çünkü anladığım kadarıyla ebeveynlerinin şu an ilgilendiği tek şey senin paran. Davada bunu kanıtladığımızda hakim senin lehine karar verecektir. Sonrasında büyük babanla yaşarsın ve hiç kimse senin paranda hak iddia edemez dedi. Gerçekten de aynen böyle oldu. Avukatım Funda abla beni paragöz ailemden kurtardı. Artık bana dokunamayacaklar. Kazandığım paranın bir kısmıyla büyük babamla birlikte yaşayabileceğimiz güzel bir ev satın aldım. Ancak oraya taşınınca tabii yatılı okuldan ayrılmak zorunda kaldım. Bu yüzden Başak da bize taşındı. Beraber yeni bir okula gidiyoruz. Bu arada eminim TikTok hesabımızın ne olduğunu merak ediyorsunuzdur. Fakat yasal nedenlerden ötürü bunu sizinle paylaşmam mümkün değil. Sadece bir ipucu verebilirim. Son dönemde büyük babam da videolarımızda sık sık yer alıyor.
Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. En baştaki sorumu hatırlatıyorum. Sizce kim haklı? Ben mi yoksa annemle babam mı? Lütfen yorum olarak yazın.
Selam arkadaşlar. İsmim Aysu. Çok çok nadir görülen bir genetik rahatsızlığa sahibim. Bu hastalık o kadar az görülüyor ki bugüne kadar tüm dünyada kayıtlara geçmiş sadece 400 kişi var. Ben de onlardan biriyim. Ne olduğunu öğrendiğinizde eminim şaşıracaksınız. Hatta inanamayacaksınız. Bu arada yeni eklenen videolardan haberdar olmak için bu kanala şimdi abone olabilirsiniz. Ayrıca eğer hikayem hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Öncelikle size 6 yaşındayken yaşadığım bir olayı anlatacağım. Çünkü annemle babam ilk kez o gün bende bir tuhaflık olduğunu fark etmiş. Evimizin yakınlarında ormanlık bir alan vardı. Oraya zaman zaman kamp yapmaya giderdik. Bu olayın olduğu gün annem yemek hazırlarken biz de babamla ateş yakmak için çalı çırpı toplamaya çıkmıştık. Birden annemin çığlığını duyduk. Babam tabii hemen onun yanına koştu. Annem arkası dönükken kocaman bir yılan gelmiş ve yemeklerin olduğu örtünün üstüne güzelce yerleşmiş. Babam anneme, "Canım sakın panik olma, ben şimdi halledeceğim" dedi. Fakat tek yapabildiği yılanı garip sesler çıkartarak kovmaya çalışmaktı. Ben o sırada yılanın hemen yanındaki çikolatalı keki fark ettim. Ani bir kararla yılana doğru yürüyüp bir hamlede başının arkasından tuttum. Sonra da annemle babamın şaşkın bakışları altında ileri doğru savurdum. Yılan da onlar kadar şaşırmıştı. Hızlı bir şekilde ağaçların arasında kayboldu. Annem bana, "Kızım sen ne yaptın?" diye bağırınca kekimizi yiyecekti demiştim. Bu yaptığım elbette inanılmaz tehlikeliydi. Yılan beni ısırsa başıma çok kötü şeyler gelebilirdi. Peki 6 yaşında olmama rağmen nasıl bu kadar cesur bir davranışta bulunabilmiştim? Arkadaşlar, çünkü benim korku duygum yok. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Böyle söyleyince kulağınıza güzel gelmiş olabilir. Fakat bu bir genetik hastalık ve kesinlikle özenilecek bir şey değil. İnsanların 6 duygusu var. 1. Sevinmek. 2. Üzülmek. 3. İğrenmek. 4. Şaşırmak. 5. Kızmak ve 6. Korkmak. Bu duyguların tümünü beyin yaratıyor. İçinde bulunduğumuz duruma göre hangi duyguyu yaşamamız gerektiğine karar veriyor. Peki beyniniz bu 6 duygudan birinin ne olduğunu bilmiyorsa o zaman ne olur? Doğru, o duyguyu yaşayamazsınız. Benim gibilerin sorunu işte bu. Beynimiz korku duygusunun ne olduğunu bilmiyor. Yani hayatınızda karşılaşabileceğiniz en cesur insan benim. Ancak bununla gurur duymuyorum. Çünkü korkusuz olmak tahmin ettiğinizden çok daha tehlikeli bir şey. Bu yüzden sık sık tatsız şeyler yaşıyorum. Hatta bazen ölümle burun buruna dahi gelebiliyorum.
Okuluma giden yolun üzerinde bir park var. Okul çıkışı bazen arkadaşlarımla orada oturup sohbet ederiz. Bir keresinde adamın biri yan tarafımızdaki bankta oturan kadının çantasını kapıp koşmaya başladı. Tam önümden geçerken ayağımı uzattım. Adam ayağıma takılınca yüzü koyun yere düştü ve çanta elinden uçup gitti. Tabii böylece kadına müthiş bir iyilik yapmış oldum. O da zaten bana tekrar tekrar teşekkür etti. Fakat öte yandan bu yaptığım benim yaşımda bir kız için fazlasıyla cesur bir davranıştı. Adamın bıçağı, hatta silahı olabilirdi ve onu engellediğim için bana her türlü zararı verebilirdi. Korku hissetmeme hastalığının ne kadar tehlikeli sonuçlara yol açabileceğini o gün bir kez daha görmüş oldum. Peki sonrasında hayatımda bir değişiklik oldu mu? Elbette hayır. Korkmanın ne olduğunu bilmediğim için bu türden kötü tecrübeler ne yazık ki hiçbir işe yaramıyor. Ne yaşarsam yaşayayım, cesur davranmaya devam ediyorum. Belki aranızda tamam, korku duygun olmayabilir. O zaman sen de aklını kullan. Öyle durumlarda korku hissetmesen bile kendini koru diyenler olabilir. Ancak bu maalesef mümkün değil. Normalde insanlar korktuğu zaman kalbi daha hızlı atıyormuş. Nefes alıp vermesi sıklaşıyormuş. Avuçlarının içi terliyormuş. Benim vücudumda böyle şeyler olmadığı için korktuğumu anlayamıyorum. Yoksa aptal değilim. IQ seviyem gayet normal. Hafızamda da bir sorun yok. Yaşadığım kötü olayları unutmuyorum. Ancak tüm bunlara rağmen kocaman bir örümcek gördüğümde hiç tereddüt etmeden elime alıyorum. Korkmanın ne olduğunu bilmediğim için kendimi korumam gerektiğini düşünemiyorum. O zaman da size aptalca gelen bir sürü şeyi rahatlıkla yapabiliyorum. Hayatta tabii ki cesur insanlar var. Fakat anladığınız üzere bu hastalık cesur olmak gibi bir şey değil. Çok daha fazlası. Örneğin karşıdan karşıya geçerken ezilmemek için gelen araba var mı diye yola bakmak gerekir. Benim hastalığıma sahip olanlar böyle basit bir konuda dahi sorun yaşıyor. Maalesef çoğu zaman hiç kontrol etmeden yola atlıyorum. Hatta daha tuhaf bir şey söyleyeyim. İnsan parçalanacağını bile bile vahşi hayvanların arasına girer mi? Benim gibiler maalesef girebiliyor. Ortaokulun ilk yılında okul gezisinde hayvanat bahçesine gitmiştik. Bir süre sonra kaplanların olduğu bölüme geldik. O an dışarıda iki yetişkin kaplan bir de yavru kaplan vardı. Minik kaplan doğal olarak çok şirindi. Bir an içimde onu sevme isteği oluştu. Kaplanlarla aramızda bir duvar ve arada da su endeği vardı. Duvardan atladıktan sonra su kanalını yüzerek geçebilir, ardından da o minik kaplanı istediğim kadar sevebilirdim. Buna karar verince hiç vakit kaybetmeden harekete geçtim. Duvarın üstüne atladığımda neyse ki öğretmenim beni belimden kavrayıp aşağı indirdi. "Aysu, ne yapıyorsun, delirdin mi?" diye bağırdı. Bense o sırada yanlış bir şey yaptığımı düşünmediğim için öğretmenime yavruyu sevip hemen çıkacaktım gibisinden açıklama yapmaya çalıştım.
Annemler bu olay üzerine beni psikoloğa götürdüler. Cesur bir çocuk olduğumu elbette biliyorlardı ama bu kadarı da fazlaydı. Psikolog bana geçmişte yaşadığım benzer olaylarla ilgili pek çok soru sordu. Sonrasında annemle babama Aysu'nun problemi psikolojik değil gibi görünüyor demiş ve bir nöroloğun ismini vermiş. Beyinle ilgili konulara nörologların baktığını o gün öğrenmiştim. Nöroloji bölümünde bana bir sürü test yaptılar. Örneğin bir testte doktor bana insan yüzlerinin fotoğraflarını gösterdi ve o kişinin ne hissettiğini sordu. İlk resim için gülüyor demek ki mutlu dedim. İkinci resimde ağlıyor demek ki üzgün dedim. Üçüncü resimde ise çığlık atan bir kadın vardı. Bağırıyor demek ki dedim ve sustu. Arkadaşlar, kulağa inanılmaz geldiğinin farkındayım ama ben korkan bir kişinin yüz ifadesini gördüğümde onun korktuğunu anlayamıyorum. Beynim bende korku hissi yaratmadığı gibi başkalarının korktuğunu da anlamıyor. Çünkü korku adındaki duygunun ne olduğu hakkında hiçbir fikri yok. Beynim bilmediği için tabii ben de bilmiyorum. Bu testlerin sonucunda nörologlar bana kesin teşhisi koydu. Korku hissetmeme hastalığı. Çok seyrek rastlanan bir genetik bozukluk olduğu için tıp literatürüne geçtim. Bilim insanları zaman zaman beni ziyarete gelip yeni testler yapıyorlar. Çünkü bu hastalığın nedeni hala bilinmediği için araştırmalar devam ediyor. Tahmin edeceğiniz üzere herhangi bir tedavisi de yok. Hayatımın sonuna kadar bu şekilde yaşamak zorundayım. Peki bu bozukluğa sahip olmanın avantajları var mı? Neyse ki var. Bu sayede insanların hayatını zorlaştıran korkuları yaşamıyorum. Mesela bugüne kadar hiçbir sınavdan korkmadım. Bu da notlarımı her zaman pozitif yönde etkiledi. Topluluk karşısında konuşma korkum da yok. Çok rahat olduğum için veli toplantılarında öğrencileri temsilen hep ben konuşurum. Ayrıca kapalı yerde kalmak veya palyaçolardan korkmak gibi saçma sapan fobilerim yok ve hiç de olmayacak. Son olarak ben uçak yolculuklarında mışıl mışıl uyurum. Uçak türbülansa girdiğinde ne kadar kötü sallarsa sallasın asla korkmam. Bir keresinde fırtınalı bir havada uçağın motorlarından birine yıldırım düştüğünü gördüm. Bunu da gülerek anneme söyledim. O da bana "Aysu böyle şeyleri bana söylemesen de olur. Herkes senin kadar cesur değil" demişti. Arkadaşlarıma söylediğine göre korkmak bazı durumlarda insana keyif verebiliyor. Ben tabii onlardan mahrum kalıyorum. Mesela korku filmlerini sevmiyorum. Çünkü beni korkutmuyorlar. Ne hayaletlerden korkuyorum, ne zombilerden ne de vampirlerden. Hastalığımla ilgili araştırma yapan bilim insanları başıma elektrotlar bağlayarak bana en korkutucu filmlerden sahneler seyrettirdiler. Elektrotlar sayesinde o an beynimde oluşan hareketliliği görüntülediler. Testin sonucunda korku filmlerini seyrederken beynimin korkuyla ilgili bölgesinde hiçbir aktivite olmadığını gördüler. Bu zaten beklenen bir şeydi. Bilimsel olarak da kayda geçmiş oldu. Çoğu insanın bayıldığı fakat benim sevmediğim bir diğer şey de roller coaster'a binmek. Korkmayacağımı bilsem de bir keresinde arkadaşlarımın ısrarıyla bindim. Onların bağırmaktan sesleri kısıldı. Bense sıkılmış bir şekilde etrafı izledim.
Selam arkadaşlar. İsmim Melisa. Annemle babam ben ortaokuldayken boşandı. Ben annemle birlikte kaldım. Annem 1,5 yıl sonra internetten tanıştığı biriyle evlendi. Adam başka bir ülkede yaşıyor. Oraya taşınmamız gerekiyordu. Ben istemedim. Gitmemek için babamın yanına taşındım. Babamın çok ünlü bir restoranı var. Sadece akşamları açık oluyor. Yemek yiyebilmeniz için aylar öncesinden yer ayırtmanız gerekiyor. Babam bir gün beni iş yerine çağırdı. Ofisinde otururken birden ayağa kalktı. Sana bir sürprizim var dedi. Bir süre sonra yanında bir kadınla geri geldi. Melisa, seni Didem'le tanıştırmak istiyorum. Didem restoranımızın satın alma sorumlusu. Bir süredir beraberiz. Bunu duyduğuna eminim şaşıracaksın. Biz Didem'le evlenmeye karar verdik dedi. Tam da söylediği gibi inanılmaz şaşırdım. Sadece gerçekten mi diyebildim. Bu konuşmamızdan 2 ay sonra babam Didem'le evlendi. Böylece genç ve güzel bir üvey annem oldu. Önyargılı yaklaşmak istemiyordum ama Didem para avcısı bir tipe benziyordu. Bence kendinden yaşça epey büyük patronuyla yani babamla parası için evlenmişti. Babam milyarder olmasa da oldukça varlıklı sayılır. Fakat o dönemde bu düşüncelerimi onunla paylaşmam mümkün değildi. Çünkü gördüğüm kadarıyla yeni karısına deliler gibi aşıktı. Zaman geçtikçe Didem'i daha iyi tanıdım. Kesinlikle para avcısıydı. Sürekli alışverişe çıkıp ayakkabılar, pahalı çantalar alıyordu. Telefonda arkadaşlarına babamın ona aldığı mücevherleri anlatarak hava attığını duyuyordum. Evin büyük bir odasını giysi odasına çevirmişti. İçerisi ağzına kadar pahalı kıyafetlerle doluydu. Akşamları da alışverişe internetten devam ediyordu. Eve gelen kargonun haddi hesabı yoktu. Ne kadar çok şey alırsa alsın gözü doymuyordu. Didem'e çok sinir olsam da tabii ki ona bir şey söylemiyordum. Fakat bir gün aniden bana karşı tavırlarının değiştiğini fark ettim. Eskiden zoraki de olsa nasılsın, okul nasıl geçti diye sorardı. Benimle sohbet etmeye çalışırdı. Ancak ne olduysa birden benimle konuşmamaya başladı. Artık yüzüme bile bakmıyordu. Bir gece dişlerimi fırçalarken kafama dank etti. Galiba üvey annemin bana karşı davranışlarının neden değiştiğini bulmuştum. Yıllardır günlük tutarım. Bunu psikoloğa gitmek gibi görüyorum. Hayatımdaki pek çok sorunu bu sayede aşabildim. Yatmadan önce o gün yaşadıklarımı mutlaka günlüğüme yazarım. Acaba Didem gizlice günlüğümü mü okumuştu? Büyük ihtimalle evet. Günlüğümü okuması onun hakkındaki düşüncelerimi öğrenmesi demekti. Bunlar da eminim hiç hoşuna gitmemiştir. Çünkü onunla ilgili yazdığım her şey olumsuzdu. Bu durumda bana sinir olup konuşmayı kesmesi çok normaldi.
Eskiden günlüğüm odamdaki kütüphanedeydi. Fakat artık çantamda taşıyordum. Bir akşam günlüğümü yazarken bir şey fark ettim. Üvey annemle ilgili düşüncelerimi sansürlüyordum. Yani okuyabilir endişesiyle onunla ilgili kötü şeyleri yazmıyordum. Bu da beni çok rahatsız etti. Kendi kendime okursa okusun, ne düşünüyorsam onu yazacağım dedim ve dediğim gibi de yaptım. Bir akşam odamda takılırken babam geldi. Ciddi bir surat ifadesiyle "Melisa, seninle önemli bir konuda konuşmak istiyorum" dedi. Ardından da "Kızım, eğitimin çok önemli. Derslerde bütün dikkatin öğretmenlerinde olmalı" diyerek devam etti. Şaşkınlıkla ona baktım. "Baba, bu şimdi nereden çıktı? Okuldan mı aradılar?" diye sordum. "Hayır, okuldan aramadılar. Nasıl öğrendiğim önemli değil. Sen lütfen derslerine gereken önemi ver" dedi. Babam gittikten sonra bu da neydi böyle? Babam neden böyle bir konuşma yaptı ki diye düşünürken birden aklıma geldi. Belli ki üvey annem yine günlüğümü okumuştu. Çünkü günlüğüme son günlerde birinden hoşlandığımı, sürekli onu düşündüğüm için de derste anlatılanlara konsantre olamadığımı yazmıştım. Didem bunu okumuş ve sonra da babama yetiştirmişti. Bu aslında üvey annemin bana açtığı savaş anlamına geliyordu. Günlüğümden öğrendiklerini babamla aramı bozmak için kullanmaya başlamıştı. Bütün gece sinirden uyuyamadım. Bu kadın kendini ne sanıyordu? Ertesi gün onunla konuşmaya karar verdim. Okuldan geldiğimde evde yoktu. Bir süre sonra yine elleri kolları dolu bir şekilde alışverişten döndü. Karşısına dikildim. "Günlüğümü okuduğunun farkındayım. Bunu yapmamalısın" dedim. "Tabii ki okumuyorum. Senin sıkıcı hayatından bana ne?" diye cevap verdi. O zaman babam benimle neden derslerine konsantre ol konuşması yaptı? Bunu günlüğümden okuyup ona sen söylemiş olmalısın dedim. Seninle de günlüğünle de ilgilenmiyorum. Beni böyle çocukça şeylerle meşgul etme diyerek kestirip attı. Akşam bu konuyu babamla konuştum. Ama onu ikna edemedim. Didem senin günlüğünü okuyacak karakterde biri değil. Bu senin özel hayatın. O da buna saygı gösterecek kadar uygar bir insan diyerek karısını korudu. Ben elbette okuduğundan emindim. Babamsa hala gerçekleri göremeyecek kadar ona aşıktı. Didem'in günlüğümü okuduğunu kanıtlayacak bir yol bulmalıydım. Buldum da. Günlüğüme daha önce Didem'in para avcısı olduğunu yazmıştım. Ve o da bunu okumuştu. Günlüğüme bununla ilgili doğru olmayan bir şeyler yazmaya karar verdim. Ne yazdım biliyor musunuz? Okuyorum. Üvey annem bugün beni çok kızdırdı. Ben de akşam babamla konuştum. Sohbet ilerlediğinde "Baba, bu kadınla neden evlendin? Didem'in tek ilgilendiği şey senin paran. Bunun farkında değil misin?" dedim. Babam bunun üzerine maalesef ben de bundan şüphelenmeye başladım. Onu çok seviyorum ama hiç durmadan alışveriş yapıyor ve bu da hiç normal değil cevabını verdi. Yaşasın, babam onun para avcısı olduğundan şüphelenmeye başlamış. Yakında mutlaka gerçeği görür.
Günlüğüme işte bunları yazdım. Babamla aramda elbette böyle bir konuşma olmadı. Hepsini ben uydurdum. Aslında planım basitti. Üvey annem bunu okuduğunda babama sen benim hakkında nasıl böyle düşünürsün diye hesap soracaktı. Babam da hemen gelip benimle konuşacaktı. Böylece 1. Didem'in günlüğümü okuduğunu kanıtlayacaktım. 2. Babam Didem hakkında ne düşündüğümü öğrenecekti ve bu sayede belki onun da kafasında şüpheler oluşacaktı. Ertesi akşam günlüğümü masanın üstünde bırakıp duşa girdim. Üvey annem rahat bir şekilde okusun diye de duşta epey zaman geçirdim. Bakalım bundan sonra ne olacaktı? O akşam babam odama gelmedi. Demek ki üvey annem onunla konuşmamıştı. Sonraki akşam da gelmedi. Nasıl olur? Didem neden babama hesap sormadı? Öğrendikleri karşısında sessiz mi kalacaktı? Evet, nedense sessiz kaldı. Bunun yerine ne yaptı biliyor musunuz? Aylardır aldıklarını bizim evden başka bir yere taşımaya başladı. Bunu tabii gizli saklı yapıyordu. Fakat ben giysi odasını her kontrol ettiğimde o pahalı çantaların, ayakkabıların, giysilerin azaldığını görüyordum. Bu kadın acaba bunları nereye ve neden taşıyordu? İstediğim sonucu alamayınca bu kez günlüğüme daha etkili olabilecek bir şeyler yazmaya karar verdim. Yazdıklarımı okuyorum. Bugün babamın restoranına uğradım. Çok üzgün görünüyordu. Nedenini sordum. Başta söylemek istemedi ama sonra Didem'den boşanmayı düşünüyorum. Maalesef şüphelerimizde haklıymışız, dedi. Bu beklenmedik haber beni hem şaşırttı hem de sevindirdi. Galiba yakında ondan kurtuluyorum. Söylemeye gerek var mı? Elbette bunları ben uydurdum. Yine günlüğümü ortalıkta bırakıp duşa girdim. Ben duştayken üvey annemin onunla ilgili yazdıklarımı okuduğundan emindim. Babam o akşam restorandaydı. Olacakları çok merak ediyordum. Bu sefer üvey annemin günlüğümü okuduğu kesinlikle ortaya çıkacaktı. Didem'in babamı telefonla arayacağını, babamın da hemen eve geleceğini sanıyordum. Ama bu sefer de beklediğim gibi olmadı. Ev çok sessizdi. Mutfağa su içmeye giderken Didem'le karşılaştım. Büyük bir bavulu çekiyordu. Yüzüme bile bakmadan kapıdan çıkıp gitti. Tabii inanılmaz panik oldum. Benim yüzümden üvey annem evi terk etmişti. Babamı aradım. Günlüğümden bahsedemedim. Sadece Didem'in bir bavulla gittiğini söyledim. Babam hiç vakit kaybetmeden eve geldi. Didem'in telefonu kapalı. Ona ulaşamıyorum dedi. Çok korktuğum için ona gerçeği söyleyemedim. Yarım saat sonra babam bu kez "Melisa, tuhaf bir şey fark ettim. Didem mücevherlerinin hepsini yanında götürmüş. Bu belki normal ama kasada yüklü miktarda nakit para vardı. Tümünü almış. Fakat onlar şirketin parası. Didem de bunu biliyordu. Bu kelimeyi kullanmak istemiyorum ama bu yaptığı hırsızlık sayılır" dedi.
Babam bunun üzerine polise gitti. Orada Didem'le ilgili inanılmaz şeyler öğrenmiş. Meğer bu kadın profesyonel bir para avcısıymış. Kendinden yaşça büyük erkeklerle evlenip sonra da onları soyuyormuş. Önce gözüne kestirdiği kişilerin yanında işe giriyormuş. Ardından onlarla flört etmeye başlıyormuş. Evlendikten sonra da olabildiğince para koparıyormuş ve bir noktada ortadan kayboluyormuş. Onun para avcısı olduğunu anlamıştım ama bu kadarını elbette tahmin edemezdim. Aradan epey zaman geçti. Bir gün Didem'i televizyon haberlerinde gördüm. Yine zengin birini ağına düşürmüş. Fakat bu kez adam evlenmeden önce Didem hakkında araştırma yapınca gerçekleri öğrenmiş. Sonra da polise ihbar etmiş. Didem'i elleri kelepçeli görünce çok rahatladım. Çaldığı paraları ve takıları annesinin evindeki kasada sakladığı ortaya çıkmış. Babam böylece şirketin paralarını ve Didem'e aldığı mücevherlerin büyük kısmını geri aldı. Bu arada Didem diyorum ama gerçek adı Funda'ymış. Her yeni evliliğinde sahte kimlikle ismini de değiştiriyormuş. Günlüğümle ilgili hikayeyi babama aylar sonra itiraf edebildim. Ne tepki vereceğini kestiremiyordum. Kahkahalarla güldü. <laughs> Tıpkı annen gibisin, senden korkulur dedi. Oysa benim niyetim sadece üvey annemin günlüğümü okuduğunu kanıtlamaktı. Fakat yaptığım bu küçük oyun hiç tahmin etmediğim şeylere neden oldu.